Dostlar merhaba. Dersime hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Kıymetli dostlarım, yeni nesil AYT Edebiyat konu anlatımlarına devam ediyoruz. Hala şiir ünitesindeyiz dostlarım. Bu dersimizde 27. ders. 27. dersimizde Yedi Meşaleciler topluluğunu ele alacağız. Kodlamalarıyla birlikte kalıcı bir şekilde öğreneceğiz. Bir daha da unutmayacağınıza eminim. PDF yine ücretsiz bir şekilde açıklamalar kısmında yer alacak. Sen de üzerine düşeni yap bakalım. Haydi önce küçük bir sözlük vereyim size. Biyografi ne demektir dostlar? Bir kişinin yaşamını ve eserlerini nesnel bir bakışla anlatan eserler. Bovarizm. Gustave Flaubert'in biliyorsunuz Madame Bovary adlı bir eseri var. Orada da Madame Bovary diye bir karakter var. Bu karaktere özgü tutum ve davranışları sergileme işine verilen bir isimdir dostlar. Bozlak, halk edebiyatında özel bir besteyle söylenen bir çeşit türkü. Konusunu aşiret kavgalarından, kan davalarından, aşk maceralarından alır. Çoğunlukla Güney ve Orta Anadolu bölgelerinde söylenir. Avşar bozlağı, Urum bozlağı gibi türleri vardır. Barok, özellikle 17. yüzyılda Batı edebiyatlarında dengeden çok harekete, düşünceden çok duyuma, biçimlerin serbestçe yaratılmasında duyulan coşkuya önem veren abartmalı, etkileyici, çelişkiden çekinmeyen bir edebi akımdır dostlarım. Evet, şimdi Yedi Meşaleciler, haydi bakalım başlıyoruz. İsmi nereden geliyor? Bu ismi Sabri Esat buldu dostlarım. 7 kişinin aydınlığı manasında düşünüldü. Başka isimler de teklif edildi. Onu konu içinde anlatacağım size. Yayın organı Servet Fünun dergisiyle başlıyorlar dostlar. Sonra Yedi Meşale adlı kitap ve Meşale adlı dergiyle yayın hayatlarını sürdürüyorlar. Temsilcilerini, şimdi bunlar 5 hececilere karşı olarak ortaya çıkmışlar. Başta 5 hececilere tepki gösteriyorlar. 5 kişinin karşısında 7 kişi bunlar. Peki bu 7 kişiyi biz sevecek miyiz? Sevecek miyiz diye kodlayabilirsiniz. Ya da ceviz mi yesek klasik kodlama. Bu şekilde kodlayıp aklınızda tutabilirsiniz. Sabri Esat Siyavuşgil, Vasfi Mahir Kocatürk, Cevdet Kudret Solok, Kenan Hulusi Koray, Muammer Lütfi Bahşi ki en sevdiğimiz bu, Yaşar Nabi Nayır, Ziya Osman Sabah. Neye karşı? Başta 5 kişiye karşılar. 5 hececiye. Daha sonra kendilerinden önceki bütün anlayışlara tepki göstermişler. Temel düşünceleri, temel ilkeleri onlarla özdeşleşmiş bir ifade. Canlılık, samimiyet, daima yenilik. Evet. 6 şair ve bir öykü yazarından bahsediyoruz dostlarım. 7 Yıldız, 7 Veren Gülü, 7 Kollu Şamdan gibi isimler teklif edilmiş ancak daha sonra Yedi Meşale isminde karar kılmışlar. Topluluk ilkelerini Yedi Meşale adlı kitabın ön sözünde edebi beyanname olarak bildirmişler ve şunu söylemişler. Arkadaş, dünün mızmız soluk hislerini, Ayşe Fatma terennümlerini bir kenara bırakalım.
Sadece duyguları ifade edelim. Konu ve temaları genişletelim. Yıllardır değiştire değiştire verilen şu fikirlerden artık bir uzaklaşalım. Canlı olalım, samimi olalım ve yeniliği esas alalım. Gerçek bir sanat eseri meydana getirmek için şiirlerde sanat ve inceliğe dikkat edelim diyorlar. Yani o beyannamenin kısaca özeti budur diyebiliriz dostlarım. His ve hayalden çok gözlemi ön plana çıkarıyorlar. Hep her biri ressam gözüyle şiir yazıyorlar. Yani göze hitap eden şiirler oluşturuyorlar. Hece ölçüsünü kullanıyorlar. Nesir alanında fazla varlık gösteremiyorlar. Fransız sembolistlerini örnek alıyorlar. Servet-i Fünun ve Fecrati şairlerinin etkisi altında kalıyorlar. Ve bu edebi anlayış, bu edebi grup fazla uzun süreli olmuyor. Birçoğu için şiir, edebiyat, sanat sadece bir gençlik hevesi olarak orada bir köşede kalıyor dostlarım. Şimdi bunlardan birincisi Sabri Esat Siyavuşgil. Sanat hayatına şiirle başlamış. Sonra demiş ki ya benim yazarlığım daha iyi diyerek şairliği bırakmış, yazarlığa geçmiş. İnceleme çalışmaları ve Fransız edebiyatından yaptığı çevirilerle ön plana çıkmış ki bu anlamda Ceyrane Berde Garaç diye tuhaf bir ismi var. Bu çevirisi çok meşhurdur dostlarım. Psikoloji, eğitim, folklor, edebiyatla ilgili bir sürü inceleme çalışması yapmış. Şiirlerinde hece ölçüsünü kullanmış. Şiirlerini empresyonizm ve ekspresyonizm akımları etkisinde yazmış. Günlük yaşamdaki her şeyi dışa vurumcu yani ekspresyonist bir tarzla ifade etmiş. Fotoğraf gözlemciliği ile etrafındaki olayları şiire yansıtmayı başarmış. Üslubunda yer yer alaycılık da söz konusudur. Şimdi gelelim eserlerine. Şiir türünde Odalar ve Sofalar, bunu kesinlikle unutmuyoruz dostlarım. Sabri Esat Siyavuşgil ile ilgili bir soru gelecekse Odalar ve Sofalar mutlaka kullanılır. İnceleme türünde İstanbul'da Karagöz, Karagöz'de İstanbul. Folklor ve Milli Hayat, Roman ve Okuyucu, Psikoloji ve Terbiye Bahisleri, Karagöz gibi eserler vermiş. Çeviri türünde Ceyrane Bergaraç, bu önemli bir eser dostlarım. İki Başlı Kartal adında da bir eser kaleme almış. Haydi gelsin kodlamamız. Dikkat edin, kodlamamız genellikle sanatçıların isimlerinden yola çıkarak oluşturuluyor. Dolayısıyla kodlamayı hatırlamak için sanatçının adına bir odaklanın lütfen. Sabri Esat Siyavuşgil. Buradan yola çıkıyoruz. Sabri Esat Siyavuşgil'lere ziyarete gider. Sabri ve Esat Siyavuşgil'lere ziyarete gider. Odalar ve sofralarda ağırlanırlar. Odalar ve sofalar. Odaların duvarlarında iki başlı kartal resimleri vardır. Yemekten sonra psikoloji ve terbiye bahisleri açılır. Sonra roman ve okuyucu üzerine konuşurlar. Sabri, folklor ve milli hayatın gelişmesi için İstanbul'da Karagöz oyununun oynatılması gerektiğini söyler.
Tam o sırada ceyranlar kesilmesin, ceyrana ver de garaç. Evet, kesilince bu güzel sohbet ortamı bozulur diyerek güzel bir hikayeyle bu eserleri aklımızda tutabiliriz. Peki geliyorum Vasfi Mahir Koca Türk. Adama baksana. Hem adama bak hem soyadına bak. Her şeyi anlatıyor zaten. Yedi Meşale şairleri arasında epik tarzda, kahramanlık tarzında şiirler yazan tek şairdir ve bu yönüyle ön plana çıkmıştır. Haliyle halk şiiri nazım biçimlerinden de yararlanmış. Hece ölçüsünü kullanan şair daha sonra aşık tarzı şiire de yönelmiş. Yedi Meşaleciler içerisinde vatan, millet sevgisi, kahramanlık gibi konuları işleyen tek şairdir dostlarım. Bu vurguyu görürseniz aha da bu Koca Türk'ü işaretlemeniz lazım. Edebiyatla ilgili birçok antoloji, kitap ve araştırma yazıları kaleme almış, manzum hikayeler ve çocuk hikayeleri de yazmıştır. Eserlerine bakacak olursak şiir türünde Dağların Derdi, Tunç Sesleri, bak hep epik çağrışımlar var. Geçmiş Geceler, Bizim Türküler, Hayat Şarkıları, Ergenekon, bir destan adı dostlarım. Tiyatro türünde Yaman, Sanatkar, On İnkılap, deneme, inceleme, antoloji türünde de eserleri vardır ama bu eserleri vererek sizden bu adamı bulmanızı istemezler. Yani epik şiir vurgusu mutlaka yapılacaktır. Bunu da soyadından hatırlayabiliriz. Hatta kodlamamız da yine adından yola çıkarak oluşacak. Vasfi en mahir Koca Türklerdendir. Koca Türk. Tamam. Grubun içinde kahramanlık şiirlerine yönelen en yaman sanatkardır. Şiirlerinde geçmiş gecelerde söylenen bizim türküler, hayat şarkıları yer almaktadır. Tunç sesleriyle dağların delindiği en meşhur destanımız Ergenekon da onun şiirlerinde yer almaktadır diyerek bu harika kodlamayla eserlerini aklınızda tutabilirsiniz dostlarım. Peki geliyorum Cevdet Kudret Solok. Edebiyata şiirle başlıyor. Daha sonra öykü, roman ve tiyatroya geçiyor. Şiirlerinde bireysel duygular, özlem, yalnızlık, kıskançlık gibi temalar söz konusu. İlk şiirlerinde hece ölçüsünü kullanmış, daha sonra serbest şiire yönelmiş. Şiirlerinde Ahmet Haşim ve Baudelaire'in etkisi açık. Romanlarında daha çok kendi yaşamının izleri söz konusu. Dil üzerine denemelerde yazmış. Sanatçıyı Türk okuyucusuna asıl tanıtan da zaten edebiyat üzerine yaptığı araştırma ve inceleme çalışmaları olmuştur. Eserlerine bakalım. Bir kere şiir türünde birinci perde. Unutmuyoruz. Roman türünde Sınıf Arkadaşları, Havada Bulut Yok, Karıncayı Tanırsınız. Öykü türünde Sokak, tiyatro türünde Tersine Akan Nehir, Rüya İçinde Rüya, Kurtlar, Danyal ve Sara. Deneme türünde çok önemli Dilleri Var Bizim Dile Benzemez. Servet Fünuncuları eleştirir burada. Bir bakıma Benim Oğlum Bina Okur. Antoloji, inceleme türünde de eserleri var ancak bunları size vererek hadi bu adamı bulun, Cevdet Kudret Solok'u bulun demezler elbette. Bu eserleri bilmemiz yeterlidir diye düşünüyorum dostlar. Haydi gelin kodlamamıza bakalım. Cevdet Kudret Solok adından yola çıkıyoruz yine. Cevdet Kudret soloksuz kalmıştır, soluksuz kalmıştır. Sınıf arkadaşları ile birlikte Havada Bulut Yok adlı orta oyununun birinci perdesine yetişmeye çalışmıştır. Solok, soloksuz, soluksuz. Tamam.
Karıncayı tanırsınız. Cevdet de bir bakıma tıpkı karınca gibi sokak sokak dolaşıp bu oyuna yetişmeye çalışmıştır. Yolda Danyal ve Sara ile karşılaşan Cevdet, dilleri var bizim dile benzemese de derdini onlara anlatmaya çalışır. Tersine akan bir nehir gibi boşuna bir uğraştır bu. Rüya içinde rüya gibi olsa da bu durum Cevdet, benim oğlum Cevdet tanımadınız mı? Şu binada okurlar buluşup bu oyunu seyredecekler diye anlatmaya çalışır. Benim oğlum bina okur. Evet. Devam edelim dostlar. Kenan Hulusi Koray. Adamın fotoğrafına bak. Direkt çağrışım gelecek dostlarım. Yedi Meşaleciler arasında şiir değil, öykü türüyle ön plana çıkmış bir isim. Öykü ünitesinde de bu adama bakacağız tekrar. Cumhuriyet döneminin korku türünde eser veren ilk sanatçısıdır. Hatta korku türünün bizdeki başlatıcısıdır. Kurgusu sağlam hikayeler yazmış, Anadolu insanının yaşam koşullarını gerçekçi bir tarzda kaleme almıştır. Roman türünde Osmanovlar, Son Öpüş, Büyük Öykü, öykü türünde Bir Yudum Su, Bahar Hikayeleri, Bir Otelde Yedi Kişi gibi eserleri var. Korku türünün başlatıcısı. Eser adlarında da bak Bir Otelde Yedi Kişi korku filmi adı gibi. Hani hepsi bir otele gider gençlik filmlerinde hepsi sırayla ölür ya. Son Öpüş, Osmanovlar ya korkuyu çağrıştırıyor. Kodlamamız da zaten harika. Kenan Hulusi Koray adından yola çıkıyoruz. Kenan Hulusi ve Koray korku evine gider. Bir yudum su bile olmayan bu evde büyük öykü kurgulanmıştır. Öyküye göre bir otelde 7 kişi ünlü Rus mafyası Osmanovlar tarafından öldürülür. Bu insanlara son öpüş ve vedalaşma fırsatı bile vermemişlerdir. Bu hikayeden sıkılan Kenan, haydi evimize gidip birbirimize biraz bahar hikayeleri anlatalım, içimiz açılsın der. Evet, hikayemiz oldukça sağlam. Kenan Hulusi Koray ile ilgili eserleri bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz dostlarım. Peki geliyorum Yaşar Nabi Nayır Nolamaz. Asıl ünü yayıncılıkla. Ya şu Varlık Dergisi. Tamam, soru kökünde bunu gördüğünüzde Yaşar Nabi Nayır Varlık Dergisi. Tamam, bu vurgu mutlaka yapılır. Çünkü ömrü boyunca bu Varlık Dergisi'ni çıkartmış, çıkartmaya adamış kendisini. Genç sanatçıların tanınmasında, onların edebiyatla tanışmasında oldukça önemli bir dergidir dostlar, unutmayalım. Kendi ismiyle ya da Muzaffer Reşit takma adıyla derlediği, hazırladığı antoloji ve tanıtma kitaplarının sayısı 60'ı geçiyor. Bir ara yalnız çağdaş dünya edebiyatını konu edinmiş, aylık cep dergileri de çıkarmıştır. Eserlerine bakalım. Şiir türünde Kahramanlar, Onar Mısra unutmuyoruz. Roman türünde Bir Kadın Söylüyor, Adem ile Havva. Hikaye türünde bu da bir hikayedir, Sevi Çıkmazı. Tiyatro türünde İnkılap Çocukları, Beş Devir, Köyün Namusu, Radyofonik Öyküler, Mete. Antoloji türünde derleme, inceleme, makale, nesir türünde de eserler yazmıştır. Ancak bu eserleri vererek sizden tutup da Yaşar Nabi Nayır'ı bulmanızı istemezler. İşte önemli eserler yukarıdaki eserler ve Varlık Dergisi. Unutmayın dostlarım. Haydi kodlamamız gelsin. Yaşar Nabi Nayır adından yola çıkıyoruz dostlarım. Yaşar Nabi Nayır nolamaz diyen Cüneyt Arkın gibi İşte Kadir İnanır gibi na yarın olamaz, o eski Yeşilçam filmlerinde na yarın olamaz diyen Cüneyt Arkın gibi kahramanlar üzerine onar mısralık bir araştırma yapmak ister. Bu alanda varlık gösterebilmek için Varlık Dergisi, bu da bir hikayedir, boşuna çalışıyorsun diyenlere aldırmayıp genç neslin en güzel hikayeleri üzerine çalışmalarına devam eder. Zaten Adem ile Havva'dan beri bu sözleri hep bir kadın söylüyor. Üzerinden 5 devir geçse de bu alaya sevinmeyip çıkmaza girmesini bekleseler de Yaşar Nabi Vatan Şairleri antolojisini inceleyip çalışmalarına devam eder. Ben köyün namusu bile söz konusu olsa bu çalışmayı bitireceğim der. Şuradan da seviç çıkmazını çıkarıyoruz dostlarım, unutmayalım. Peki gelelim Ziya Osman Saba. Yedi Meşale topluluğunun şiir deyince en başarılı, en önemli ismidir Ziya Osman Saba. Ev içi şiirler yazmış. Daha sonra gelecek olan Behçet Kemal Çağlar, evler şairi değil mi? Ona örnek olmuştur. Şair yalnızlık duygusunu ve hatıralarını şiirlerinde başarıyla işlemiş. Hece ölçüsünü duraklarında değişiklik yapmadan kullanmış. Batı nazım biçimlerinde kullanmış. Zaman zaman serbest şiirlerde kaleme almıştır. Ziya Osman bütün insanların mutlu olduğu ve herkesin hoşgörü içinde yaşadığı bir dünya özlemiyle yaşamış. Bu yönüyle modern Yunus Emre ya da Mevlana gibi isimlerle anılmıştır. Gözlemcidir, dışa vurumcudur, yani ekspresyonist özellikler gösterir. Hikayelerde yazmış. Hikayelerinde anı karakteri ön plana çıkıyor. Her şeyde bir güzellik aramış, her olayda bir iyimserlik araması ve yaşam sevgisiyle dolu olması onun sanatının temel ilkelerini oluşturmuştur. İnsan sevgisi, aile sevgisi, Ziya Osman baba, baba gibi bir adammış bu. Şiir türünde Sebil ve Güvercinler, Geçen Zaman, Nefes Almak, hikaye türünde Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi, Değişen İstanbul gibi eserler kaleme almış. Haydi gelelim kodlamamıza. Yine adından yola çıkıyoruz dostlar. Ziya Osman çok baba bir adamdır. Aile sevgisiyle doludur. Aile sevgisi, insan sevgisi vesaire. Tamam. Geçen her zaman içinde ailesiyle değişen İstanbul içinde biraz nefes almak için mesut insanların sık sık fotoğraf çektirdiği sebil ve güvercinlerle dolu mekanlara gider. Ailesini ne kadar çok sevdiğini bir kere daha hatırlar. Aile sevgisi, insan sevgisi, Ziya Osman Baba. Tamam mı? Peki geliyorum en sevdiğimiz adama. Hiçbir şey yapmamış. <laughs> Muammer Lütfi Bahşi. Yedi Meşale topluluğunun en az tanınan şairi. 1928'de Meşale dergisinin kapanması üzerine topluluk biliyorsunuz dağılıyor. Bu adam da zaten edebiyat sanat işlerini bir kenara bırakıyor. İlk şiirlerinde aruz ölçüsünü kullandıktan sonra heceye yönelmiş, bir ara serbest nazımda da takılmış. Şiirlerinde milli konuları da işlemiş. Boş ya, hiçbir şey yok. Yani bir bilgi verilip hiçbir şey yapmadığına dair bir vurgu görürseniz bilin ki Muammer Lütfi Bahşi'den bahsediyordur dostlarım. Evet dostlar, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Destekleriniz gerçekten çok önemli. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.